Kızıltepe'de orta öğretim puanı ile gidilebilecek liseler. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün burada lise tercihleriniz için önemli bir dönemeçte bulunuyorsunuz ve bu süreçte sizlere rehberlik etmek amacıyla okul rehberlik servisiniz olarak bilgilendirici içerikler üretmeye devam edeceğiz. Lise tercih süreci, gelecekteki eğitim hayatınızın ve hatta kariyerinizin temellerini atmanız açısından büyük bir öneme sahiptir. Sizler de biliyorsunuz ki, Kızıltepe'de orta öğretim başarı puanınız, yani OBP, hangi liselere gidebileceğinizi belirlemede anahtar rol oynuyor. Ancak, tercih yaparken sadece puanlara odaklanmak yeterli değil, ilgi alanlarınızı, yeteneklerinizi ve gelecekteki hedeflerinizi de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu sunumda, OBP ile başvurabileceğiniz çeşitli liseleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Her biri farklı eğitim programları, sosyal etkinlikler ve fırsatlar sunan bu okullar arasında, sizin kişisel gelişiminize en uygun olanını seçmenize yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Ayrıca, yetenek sınavlarıyla öğrenci kabul eden özel liseler hakkında da bilgi vereceğim. Bu liseler, sanatsal, sportif ya da akademik yeteneklerinizi daha da ileriye taşıyabileceğiniz özelleşmiş eğitim programları sunuyor. Unutmayın ki lise, sadece ders çalışacağınız bir yer değil, aynı zamanda kendinizi keşfedeceğiniz, yeni arkadaşlıklar kuracağınız ve hayallerinize bir adım daha yaklaşacağınız bir mekandır. Hangi okulu seçerseniz seçin, orada geçireceğiniz zaman, sizi geleceğe hazırlayan önemli bir dönüm noktası olacaktır. Şimdi, bu önemli yolculuğa adım atarken, sizlere rehber olacak bilgileri paylaşmaya başlayalım. Umarım bu sunum, sizler için yol gösterici ve ilham verici olur. Eğitime önce Anadolu Liseleri ile başlayalım. Anadolu Liseleri, genellikle öğrencileri üniversiteye hazırlamayı hedefleyen, akademik derslerin yoğun olduğu eğitim kurumlarıdır. Bu okullarda öğrenciler, 11. sınıfa geldiklerinde, ilgi ve yeteneklerine göre sayısal, eşit ağırlık, sözel veya yabancı dil alanlarından birini seçerek, daha özelleşmiş bir eğitim alırlar. Eğer aklınızda belirli bir meslek hedefi varsa ve üniversite eğitimi almak istiyorsanız, Anadolu Liseleri sizin için ideal bir seçenek olabilir. Burada, hayallerinize bir adım daha yaklaşırken, farklı alanlardan ders alarak kendinizi geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Hem akademik, hem de sosyal anlamda kendinizi keşfedeceğiniz bu süreç, geleceğinizi şekillendirmenize yardımcı olacaktır. İlk olarak, Vatan Ortaokulu'ndan mezun olan öğrencilerin adres bölgesine kayıtlı olan İpek Yolu Kız Anadolu Lisesi'nden bahsedeceğiz. Bu okul yalnızca kız öğrencilere eğitim veriyor ve hem sözel, hem sayısal, hem de eşit ağırlık alanlarında dersler sunuyor. İngilizce ise yabancı dil olarak öğretiliyor. Sınıf ortamı oldukça disiplinli ve akademik başarıya büyük önem veriliyor.
2024 yılında bu okula kabul edilen en düşük OBP puanı 86,09 olduğu görülmektedir. Bu nedenle bu okula girebilmek için bu puana yakın bir OBP almanız gerektiğini unutmayın. Özellikle kız öğrenciler için sakin ve motive edici bir eğitim ortamı arayanlar bu okulu tercih edebilir. İkinci olarak Mezopotamya Anadolu Lisesi'ne değineceğiz. Bu okul karma eğitim veriyor, yani hem kız hem de erkek öğrenciler birlikte eğitim alıyorlar. İngilizce burada da yabancı dil olarak öğretiliyor. Akademik kadrosu oldukça güçlü ve derslerde üniversiteye hazırlık temelli bir yaklaşım benimseniyor. 2024 yılı verilerine göre bu okula yerleşen en düşük OBP puanı 69,27 olduğu görülmektedir. Bu da bu okula girebilmeniz için bu puana yakın bir OBP almanız gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca sosyal etkinliklere de zaman zaman yer veriliyor. Bir diğer okul ise Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi. Bu okul da karma eğitim sistemine sahip. 2024 yılı verilerine göre bu okula yerleşen en düşük OBP puanı 67,16 olarak belirlenmiştir. Yani bu okula girebilmek için bu puana yakın bir OBP almanız gerekiyor. Burada akademik başarı kadar disiplin de önemli bir yer tutuyor. Son olarak, Vatan Ortaokulu öğrencilerinin adres bölgesine kayıtlı olan Atatürk Anadolu Lisesi'nden bahsedeceğiz. Bu okulda kız ve erkek öğrenciler birlikte eğitim görüyor. 2024 yılı verilerine bakıldığında, bu okula yerleşen en düşük OBP puanı 60,20 olduğu görülmektedir. Bu okula girebilmek için bu puana yakın bir OBP almanız gerektiğini unutmayın. Şimdi de önemli eğitim kurumlarımızdan biri olan Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerine yakından bakalım. Bu okullar, bir meslek edinmek isteyen ve gelecekte iş hayatına sağlam adımlarla atılmayı amaçlayan öğrenciler için adeta bulunmaz bir fırsat sunuyor. Mesleki ve teknik eğitim veren bu liselerde öğrenciler teorik bilgilerin yanı sıra pratik beceriler de kazanarak mezun olduklarında iş dünyasına hazır hale geliyorlar. Elektrik, elektronik, bilişim teknolojileri veya gastronomi gibi çeşitli alanlarda uzmanlaşma imkanı bulabilirsiniz. Üstelik bazı bölümlerden mezun olduğunuzda devlet memuru olma fırsatını elde etme şansınız da var, bu da geleceğe daha güvenle bakmanızı sağlıyor. Öğrenciler, uygulamalı dersler sayesinde sektördeki yenilikleri yakından takip ediyor ve mezun olduklarında iş dünyasında bir adım önde oluyorlar. Eğitim hayatınızı şekillendirirken, yeteneklerinizi keşfedip geliştirmek için bu liseleri tercih etmek harika bir seçenek olabilir. İlk olarak, Sağlık Meslek Lisesi unvanına sahip İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne bir göz atalım. Bu okulda, hemşire yardımcılığı, ebe yardımcılığı ve hasta bakımı gibi sağlık alanında birçok bölüm mevcut. Eğer sağlık sektörüne ilginiz varsa ve gelecekte hastanelerde çalışmayı düşünüyorsanız, burası tam size göre. 2024 yılı için bu okula yerleşmek isteyenlerin ihtiyaç duyduğu OBP puanı 73,19 olarak belirlenmiştir. Yani, bu liseye yerleşmek için bu puana yakın bir OBP puanınızın olması gerektiğini unutmayın.
Bir diğer okulumuz, Endüstri Meslek Lisesi ünvanına sahip Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Burada elektrik, elektronik, motorlu araçlar, bilişim teknolojileri, inşaat, mobilya ve metal işleri gibi birçok bölüm mevcut. Eğitim alarak ustalık belgesi kazanabilir ve kendi iş yerinizi açabilirsiniz. 2024 yılı için gereken en düşük OBP puanı 62,87 olduğu görülmektedir. Bu durum, bu okula yerleşebilmeniz için bu puana yakın bir OBP puanınızın olması gerektiği anlamına gelir. Sadece kız öğrencilere yönelik bir diğer okulumuz Kızıltepe Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Çocuk gelişimi, bilişim, saç ve moda tasarımı, yiyecek içecek hizmetleri gibi çeşitli bölümler sunuyor. 2024 yılında bu okula yerleşen en düşük OBP puanı 58,38 olduğu gözlemlenmektedir. Yani, bu okula yerleşebilmek için bu puana yakın bir OBP puanınızın olması gerektiğini unutmayın. Özellikle çocuklarla çalışmayı, kuaförlük yapmayı veya gıda hizmet sektöründe ya da tekstil tasarım alanlarında kariyer yapmayı düşünenler için uygun bir seçenek. Koçhisar Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi de sadece kız öğrencilere hitap ediyor. Çocuk gelişimi ve hasta yaşlı bakımı bölümleriyle dikkat çekiyor. 2024 yılı için gereken en düşük OBP puanı 50,72 olarak belirlenmiştir. Yani, bu okula yerleşebilmeniz için bu puana yakın bir OBP puanınızın olması gerektiğini unutmayın. Son olarak, Tarım Meslek Lisesi ünvanına sahip Ahmedi Hani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden bahsedelim. Tarım, muhasebe, büro yönetimi ve bilişim gibi farklı alanlarda eğitim veriyor. Eğer kırsal kalkınma, muhasebe finansman, teknoloji veya işletmecilik gibi alanlara ilginiz varsa, bu okul iyi bir seçenek olabilir. 2024 yılı için gereken en düşük OBP puanı 30.05 olduğu görülmektedir. Bu durum, bu okula yerleşebilmek için bu puana yakın bir OBP puanınızın olması gerektiği anlamına gelir. Bir diğer lise türümüz olan İmam Hatip liselerine geçelim. Bu liseler, hem akademik hem de dini eğitim veren okullardır. Derslerin yaklaşık %25 veya 30'u dini derslere ayrılırken, %70 veya 75'i akademik derslere odaklanır. Dini dersler İslam tarihi, Kur'an-ı Kerim, hadis ve fıkıh gibi konuları kapsar. Akademik dersler ise matematik, fen bilimleri, Türkçe, coğrafya gibi derslerden oluşur. Bu denge, öğrencilerin hem dini değerleri öğrenmesini, hem de üniversiteye hazırlanmasını sağlar. Mezunlar, dini alanda kariyer yapabileceği gibi üniversiteye de geçiş yapabilirler. Ancak bu okullarda, akademik derslerin Anadolu liselerinde olduğu gibi, kapsamlı bir şekilde verilemeyeceğini bu okul türünü tercih edecek öğrencilerin akıllarında tutması gerekiyor.
Kızıltepe'de, Vatan Ortaokulu öğrencileri için adres bölgesine kayıtlı olarak ilk inceleyeceğimiz okul, Furkan Doğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. 2024 yılı verilerine göre, bu okula yerleşebilmek için ihtiyaç duyulan OBP puanı 58,49 olarak belirlenmiş. Bu da demek oluyor ki, bu okula girebilmek için OBP puanınızın bu seviyeye yakın olması gerekiyor. Şimdi, adres bölgenize kayıtlı olarak tercih edebileceğiniz ve sadece erkek öğrencilerin katılabileceği Kızıltepe Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne bakalım. 2024 yılı verilerine göre bu okula yerleşmek için gerekli OBP puanı 34,10 olarak görülmekte. Yani bu okula girebilmek için OBP puanınızın bu seviyeye yakın olması gerektiğini aklınızda bulundurmayı unutmayın. Şimdi, önemli bir konu olan yetenek sınavıyla öğrenci kabul eden liselere değinelim. Bu tür okullar, spor, müzik veya güzel sanatlar gibi özel yetenekler gerektiren alanlarda eğitim almak isteyen öğrenciler için büyük fırsatlar sunmaktadır. Bu okullara girişte, ortaöğretim başarı puanından yani OBP'den ziyade yetenek sınavları daha belirleyici bir rol oynar. Şimdi bu okullardan bazılarını daha detaylı inceleyelim. Öncelikle Kızıltepe Spor Lisesi'ne bakalım. Bu okul, özellikle spor alanında yetenekli öğrenciler için ideal bir eğitim sunar. Girişte, %70 oranında yetenek sınavı ve %30 oranında OBP etkili olmaktadır. Eğer hızlı koşabiliyor, çevik bir yapıya sahip ve spora karşı tutkuluysanız, burası sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Ders programında beden eğitimi, antrenman bilgisi ve sporcu sağlığı gibi konular yer almaktadır. Ayrıca, futbol, basketbol ve voleybol gibi takım sporlarında aktif olmak isteyen öğrenciler için mükemmel bir ortam sağlar. Temmuz ayının başlarında yapılacak olan yetenek sınavında sürat, koordinasyon, dikey sıçrama, esneklik, durarak uzun atlama, el kavrama gücü gibi performans alanında öğrenciler değerlendirmeye alınır. Her kademede oranlar değişiklik göstererek, %30 ile 45 arasında spor dersleri, %55 ile 70 arasında ise akademik dersler bu okulda sunulmaktadır. Bir diğer önemli okul ise Mardin Güzel Sanatlar Lisesi'dir. Bu okul, müzik veya resim alanında yetenekli öğrencileri ağırlamaktadır. Yetenek sınavı burada da %70 etkiliyken, OBP ise %30 etkilidir. Müzik bölümünde, öğrencilere enstrüman çalma, nota bilgisi ve ses eğitimi gibi dersler verilirken, resim bölümünde çizim, kompozisyon ve sanat tarihi gibi konular işlenmektedir. Yetenek sınavları genellikle Haziran sonu ile Temmuz başı arasında yapılmaktadır. Türüne göre uygulanacak yetenek sınavlarında müziksel işitme, müziksel performans, nota bilgisi, gözlemden çizim, hayalden kompozisyon, oran orantı, perspektif gibi alanlarda öğrenciler değerlendirmeye alınır. Eğer hayal gücünüzü bir mesleğe dönüştürmek istiyorsanız, Mardin Güzel Sanatlar Lisesi sizin için doğru tercih olabilir. Bu okullar, yeteneklerini geliştirmek ve profesyonel bir kariyer yolunda ilerlemek isteyen gençler için harika fırsatlar sunmaktadır. Başarıya ve yeteneğe dayalı bu sistem, öğrencilerin potansiyellerini en iyi şekilde ortaya koymalarına olanak tanır.
Değerli öğrencilerim, lise seçimi hayatınızdaki belki de ilk büyük karar. Ancak doğru kararın sizin için en uygun olanı olduğunu unutmayın. Kimi üniversite hayalleri kurar, kimi meslek edinmeyi hedefler, kimi ise sanata yönelir. Hepsi değerlidir ve hepsi bir gelecek inşasıdır. Sizlere düşen görev, kendinizi tanımak, hayallerinizin peşinden koşmak ve bu yolculukta kararlı olmaktır. Rehber öğretmeniniz olarak her zaman yanınızda olduğumu aklınızdan çıkarmayın. Geleceğinizi birlikte şekillendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.